Yok. Hiç fazlalıklardan kurtuluyorum işte. Yok bir şey olmadı. Bir sesini duyalım dedik. Biliyorum yahu. Tamam. Tamam kapadım. Baba. Yok bir şey. Yok.
Sorgun bitti. Tutuksuz yargılanacaksın. Artık gidebilirsin.
Sana da bir yarım söyleyeyim mi evlat? Nasıl? He?
Niye buradayız? Bilmiyor musun?
Gecenin bir yarısı sorgun bitti deyip açarlarsa kapını, aslında niye açtıklarını da bilirsin evlat.
Beni ikna etmeye çalışmayacaksın mı?
Küçükken sen seni okuldan çalıp buraya getirirdim. İki üç tane yerdin doymazdın. Dede, dede dönmeyelim yapardın. <laughs> Hatırlıyor musun? Zayıf noktalarımı bilirdin, bilirdin. Ağzın dolu dolu dödö, dödö. <laughs> Döde bir hikaye daha anlat derdin. Bir hikaye daha anlat bana. Sana bir hikaye anlatayım mı evlat? Hı?
Ne anlatacağına dikkat et. Bilirsin. Söz öldürür.
Öyle bir kara sevda, kara toprakta biter. Tamam mı evlat? Yoksa hikayeyi anlatmaya devam edeyim mi? Ha?